Aferin sana. Atla bakayım. Hoppala. Nasıl yürüyor bak. Aferin sana. Aferin. Hadi bakalım anneye geldik. Çağır bakayım anneyi. Annesi. Anne. Rukiye duyuyor musun? Bak biz geldik.
Anne geldi.
Aferin kız sana.
Daha gelmedi galiba Gümüş Hanım.
Bilmiyorum ki bu saate kalmazdı. Aç kapıyı. Biz geldik. Rukiye. Görüyor musun sen Rukiye'yi?
Gümüş Hanım, çocuklar üşümesin, eve gidelim isterseniz.
Allah Allah. Nerede kaldı bu kız? Neyse. Trafiğe falan takıldı herhalde. Neyse cepten arar öğreniriz herhalde.
Gel. Aferin sana.
Zıpla bakayım. Zıpla bakayım kızım. Hoppa. Hoppa.
Bunlar sizden önce görev yapan genel müdür yardımcısının ayrılırken bıraktığı raporlar. Onur Bey incelemenizi istedi.
Ben inceler daha sonra Onur Bey'le bizzat görüşürüm.
Peki efendim.
Ben Bahar Hanım'a bakmıştım. Odasında yoktu da.
Bahar Hanım çıktılar Didem Hanım.
Ya ben daha sonra hallederim o halde işimi.
Muhasebeden Yavuz Bey'e kendisini beklediğimi söyler misin Canan?
Hemen arar bildiririm.
Nasılsın?
İyiyim.
Aramadın beni.
Telefonu yüzüme kapatman için mi arayacaktım seni?
Ararsın, merak edersin diye düşünmüştüm.
Unuttun galiba. Bu evliliğin bitmesini isteyen sendin. Ben de kararına saygı gösteriyorum.
Ama hiç karşı çıkmadın. Demek ki sen de böyle bir şey bekliyormuşsun. Ayrılalım demem işine gelmiş demek ki.
Ben senden bir gün bile ayrılmayı düşünmedim Didem. Biraz düşünürsen sen de fark edersin. Evliliğimiz boyunca terk eden, giden hep sen oldun. Ben hep sabrettim. Evliliğimizi güçlü hale getirmeye, seni mutlu etmeye çalıştım. Ama görüyorum ki boşunaymış çabalarım.
Ne yani, şimdi gerçekten bitti mi?
Şu an ne düşündüğümü ya da ne hissettiğimi anlayacak durumda değilim Didem. Bana biraz zaman ver. Bir süre ayrı yaşayalım.
Sonunda başardılar. Bizi ayırmayı başardılar.
Artık arkamdan da gelmiyorsun.
Nasıl gitti görüşmeler Nihan? İstediğin sonuçları alabildin mi?
Maalesef olmadı. Hadi bir tanem. Geç oldu. Şşş, hadi. Hemen yurt dışına gitmeliyiz İlker. Bizi götürmen lazım.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın Nihan?
Gümüş bile ikna edemedi Mehmet'i. Alacak oğlumu elimden. Gitmeliyiz İlker.
Tamam. Çok istiyorsan gideriz Amerika'ya. Zaten benim iş için gitmem gerekiyordu. Ama gerek yok bence.
Anlamıyorsun. Başka çarem yok. Mehmet çok kararlı.
Mahkeme Mehmetcan'ı senden ayıramaz Nihan. Bunun için yeterli sebep yok. Avukatla da konuştum. O da aynı şeyleri söylüyor. Korkacak bir şey yok. Kesin biz kazanacağız bu davayı.
Sen Mehmet'in ve ailesinin ne kadar güçlü olduğunu görmüyor musun? Mehmet alacağım derse alır. Hiçbir avukat da bunu engelleyemez.
Panikle hareket edip her şeyi berbat edebiliriz. Şu anda her şey lehimize.
Amerika'ya geliyoruz seninle. Bir daha da hiç dönmeyeceğiz. Yoksa eminim Mehmet oğlumu elimden alacak. Hatta ilk uçakla gidelim.
Şş, tamam. Bu ne ya? Bu ne böyle?
Ne yapıyormuş benim dünya güzellerim?
Ay uyutamadım. Huysuzluğu üstünde. Dalmıyor bir türlü uykuya.
Allah Allah.
Tamam anneciğim, ne var? Allah Allah.
Ver bakalım. Ver ver ben deneyeyim bakalım. Ver ver. Gel gel. Gel tamam. Gel gel. Gel.
Emziğini de vereyim de Mehmet.
Gel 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 gel.
Ay ay gel al al.
Tontoş gel.
Kıyamam sana.
Güzelim, baban sana masal anlatsın mı? Ha? Baban sana masal anlatsın mı? Hı? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, uzak ülkelerin birinde gümüşten bir prenses varmış. Dünyaya gelmiş en güzel prensesmiş gümüşten prenses. Yüzü gibi kalbi güzel bu prenses, etrafa mutluluk vermek için yaşarmış. Bir gün karşısına yakışıklı bir köylü çıkmış. Tabii burada köylü baban oluyor kızım. <laughs> Göz göze geldikleri anda çarpılmışlar birbirlerine.
Al. Al. Şş, Mehmetciğim iyice huysuzlandı. Yatağın üstüne yatıralım mı?
Tamam, tamam canım.
Tamam tamam hadi.
Gel bakalım.
Sus tamam.
Gel bakalım. Hoppa!
Üstünü kapat.
Gel bakalım babasının güzeli. Canım benim. <laughs>